Merhaba arkadaşlar. Bu sefer bugün Dan The Man'in e, bir tane ilk bölümü. Ben bu videonun, ben bu oyunun ilk bir tane videosunu çektim ama beğenmedim. Yüklemiştim, beğenmedim, sildim. Şimdi yeniden başlayacağız bu oyuna. Giriş bölümüyle başlayacağız. Her bir bölümde üç tane şey. üç bölüm geçeceğiz. Her bir şeyde.
Ona unutamayacağı bir gece yaşatacağım.
B E L B B B B L E E Sala
Buğra konuşma. Evet. Buğra video benim. Ha, bu arada.
A A
Sen kapı dinlemeye de mi başladın?
Yo, ben kapıyı çalacaktım. Sen
Oo.
düştüm.
Şimdilik vardı şiddetli öksürükler oluyorsa boğazım şişmişti arkadaşlar.
Ne oldu?
Nedenmiş ya, nesi var gayet.
Geçmiş olsunlarınızı alırım, haberiniz olsun.
Sence bu biraz abartılı değil mi?
Hı. Kravat mı abartılı?
İşte o diyor. Aynen başlıyor.
Bella'ya ne kadar önem verdiğimizi göstermeliyim.
Bella.
Hı.
Sadece Bella. Hanım falan yok yani.
Çok cana yakın değil mi?
Hı, ben bilirim o cana yakınlıkları.
Bu arada arkadaşlar e,
Bir dakika ya, sen beni kıskanıyor musun?
kesin on beş bölümlük olacak
Yo, baya baya kıskanıyorsun sen.
Dan The Man.
Kıskanıyorsun, kıskanıyorsun.
Hayır, kıskan.
Ya da iki ya da altı. Neyse şimdi giriş ikiye devam edelim. Giriş ikiyi de
Bence bunlar çok daha güzel olacak.
hep bitireyim.
Önemli olan senin değil, Bella'nın evlenmesi.
Hep bitireyim, o daha mantıklı.
Tapi si davai banja. Ini
Göstereceğim ben size. O Bella, ben de Bella'yım. Göreceksiniz.
Evet.
Ne yani, o üç kelimeyi mi ezberleyemedim?
Ya ezberden falan değil. Bence inat yapıyor.
Ya saçmalama Allah aşkına, el kadar kuş ne bilsin inadı. Baksana ne kadar tatlı, renkleri de çok güzel. Efendim?
Sen var ya ne tehlikeli bir yaratıksın. Görüyor musun? Bak ne kadar terbiyesiz bir kuş.
Biraz kalbi kırılmış olabilir.
Hayvan olsa terbiye edilir. Ama bu hayvan değil, bu başka bir şey yani. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu benim Sinem'le evlenmemi asla istemiyor.
Aa! Onlar öden bir kere. İki gün spor yapmama bakar.
Gördün mü kardeşim bak ben bütün gün nelerle uğraşıyorum.
Evet.
Dünyama hoş geldin.
Arada bir sessiz olursam tam pek konuşmayı sevmeyen
Hayır.
O değil oğlum.
biriyim arada bir.
Sinem Sinem.
Ama ben bu sefer bu oyun kolay.
Allah Allah.
Yani oynanır oyun.
Abi Sinem gelmiş. Sinem mi gelmiş?
Ölsünler. Tatlı güzel ama
Sakla beni arkana.
şimdilik.
Görmezsen sen onu oyala. Sen onu oyala ben hemen yukarı çıkacağım.
Tamam zaten öbür tarafta bak. Gel gel görmüyor görmüyor. Geç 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 geç. Hemen geç hemen geç. Koş koş koş.
Sus. Sus.
Hoş geldin Sinem.
Hoş bulduk. Otur şuraya. Otur. Gaganı kapalı tut. Sakın sesin çıkmasın. Otur kanadının üstüne beni deli etme. Ahmet sen ne rezil bir adammışsın be kardeşim ya.
Ne?
Aa, kafamı bizim vurdu.
Evet, bitirdik. Evet arkadaşlar, video bu kadardı.
Diloy.
Şimdilik bir sonraki bölümümüz e, aşama sekizde birde bir.
Evde yokuz numarası yapıyorsunuz zannettim. Aa, yok canım olur mu öyle şey? Sadece akşamüstü
Böyle devam, birde bir, birde iki, birde üçün devamı.
Sen niye
Haberiniz olsun. Hadi görüşürüz. Bay bay.